Caner'in balık yakalama anı olacak şimdi. Bakalım. Geliyor mu Caner kesin?
Bilmiyorum ki, bir ağırlık var ama
<laughs>
yani balık olduğunu düşünüyorum. Çekiyorsun değil mi? Şu an az kaldı.
Evet, bakalım. Ne tutmuş biraderim.
Çekil geldi. Hop yine aynı balık.
Ah Caner ya. Üf.
Dur dur, dokunma ona, ona dokunma.
Bunlar da çok aç gözlüymüş Caner ya.
He, Trakonya bu ya. Zehirli mi ya?
Onun biraz daha irisi gelirse yersin.
Zehirli zehirli. Nasıl?
Ha o yenir mesela. Ama bir istavrit kadar anca et çıkar.
Abi çektin mi abi? Zehirli mi?
Çektim ha. At.
He?
Bak tepesinde siyah iğne.